Şimdi arkadaşlar yeni bölüme geldik. Bu bölümde bir başarım için bayağı bir uğraşacağız. Nasıl uğraşmak? Hemen gösterelim. Bakın arkadaşlar, dükkandan aldığımız tılsım vardı. Lanetli tılsım, bir altın. Hatırlıyor musunuz? Göz vardı üzerinde. Bu kırık kalıntıyı alıp takıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra burada bir tane hayalet amca var. Diyor ki bize dinle genç adam, burada bir gizem var vesaire vesaire diyor. Bakın burada bir bulmaca var. Bu adam bize bunu söylemeye çalışıyor aslında. Ondan sonra yukarı çıkıyoruz. Buradaki yarışmacılar boşuna yok. Bakın birinciyle geliyoruz, konuşuyoruz ki. Diyor ki sonunda bir seyirci diyor. Bakın bizim seyirci olduğumuzu söylüyor, bize bir şeyler anlatacak. Kimsenin beni yakalamasına imkan yok. Herkesi sollamakta ustayım diyor. Bakın sol diyor arkadaşlar. Sol. Tamam mı? Sol diyor. Hemen not alıyorum. Hemen ikinci yarışmacıya gidiyoruz. İkinci yarışmacı ne diyor? İlk başlarda moralim aşağı düştü ama şimdi o kadar da berbat olduğunu sanmıyorum diyor. Aşağı bakın. İkincisi aşağı diyor. Hemen not alıyorum. İkincisi aşağı. Şimdi üçüncü yarışmacıya gidiyoruz. Üçüncü yarışmacı ne diyor? Benden daha iyi olduklarını mı sanıyorlar? Bir dahaki sefere sağ üst platformda olacağım diyor. Üçüncüsü de sağ üst diyor arkadaşlar. Bu notumu da aldım. Şimdi bakın bunların verdikleri bir ipucu. Geliyoruz buradaki mezar taşlarına. Sıralamamız neydi? Birinci yarışmacımız ne diyordu? Hemen notuma bakıyorum. Sol. Soldaki mezar taşına tıklıyorum. İkinci yarışmacımız ne diyordu? Aşağı. Hemen buradaki mezar taşına tıklıyorum. Üçüncü yarışmacımız ne diyordu? Sağ üst. Sağ üst mezar taşına tıklıyorum arkadaşlar ve bakın bulmacayı çözdük. Bulmacayı bu şekilde çözdük. Bakın siz bu bulmacayı benim tıkladığım taşlarla aynı taşlara, aynı mezar taşlarına tıklayarak çözemeyebilirsiniz. Çünkü bu her oyunda farklı olabilir. Yani benim oyunumda bulmacanın çözümü bu şekilde. Sizin oyununuzda farklı olabilir. Tamam mı? Yani bunu da bir anlaşalım. O yüzden benim yaptığım aynısını yapmaya çalışmayın. Gidin yarışmacılarla konuşun. Size ne anlatıyor anlamaya çalışın. Ondan sonra ipucuları alın, kağıda yazın. Gelin burada taşları teker teker tıklayın. Şimdi burada bakın bir tane şey açıldı. Ortadaki mezar taşının ışığı yandı. Burada oyunun gizli bir boss'u var. Bu boss'a gireceğim ve Chalice'le oynamak istiyorum. O yüzden kurabiyeyi seçtim. Yani burada Mugman uyuyacak ama boss'a Chalice girecek. Biraz kestirelim mi diyor. Kestirelim bakalım. Boss'a girelim. Dediğim gibi felaket bir kabus göreceğiz burada arkadaşlar. Şimdi Chalice'le başladık. Şöyle büyük alev geldiği zaman eğilerek dash atıyorum. Alevin içinden geçiyorum. Şeytana yaklaştığım zaman sırtımı şeytana dönüyorum arkadaşlar. Şeytan uzağa gidiyor. Şöyle alevin içinden geçelim. Sırtımı tekrar şeytana döndüm. Ne yapacağınızı bilirsiniz. Dediğim gibi boss kolay bir boss olacaktır. Şeytana yaklaştığım zaman sırtımı şeytana dönüyorum. Ve melek şeytan oluyor. Bu şekilde değiştire değiştire boss'u kolay bir şekilde yeneceğiz arkadaşlar. Alevlerden de sıyrılabiliyorum. Oldukça kafa karıştırıcı bir boss. Ah, dash atmayı unuttum. Şurada atabilirim. Tamam.
Platforma çıkamadığım için hasar yedim bu arada. Knockout. Ve bir başarım daha kazandık. Bu kabusu yendiğimiz için, oyunun gizli boss'unu yendiğimiz için bir başarım daha kazandık arkadaşlar. Bakın şimdi şunu göstermek istiyorum size. Bu boss'a normalde bakın tekrar giremiyorsunuz. Şöyle taşlara tıkladığınız zaman tekrar giremiyorsunuz. Bu boss'a tekrar girmenin yolunu göstereceğim size. Örneğin ben gamepad'den oynuyorum ya, bakın gamepad'den oynuyorum. Gamepad'in bütün bu tuşlarına bastım. Şu arkadaki tuşlara basıyorum. Bir de şu analog tuşlarına basıyorum. Yani bu klavyede nasıl yapılıyor bilmiyorum açıkçası. Siz bütün tuşlara basın. <laughs> Deneyin. Ve burada tekrar ışık yanıyor. Boss'a tekrar girebilirsiniz, oynayabilirsiniz. Bunu da bu şekilde göstermiş olayım. Bunun yanı sıra boss'u yendiğimiz zaman bakın tekrar kalıntının üzerine geliyorum. Bizim kırık kalıntımız lanetli kalıntı olmuş arkadaşlar. Hop, kalıntımızın gözü açılmış. Şimdi bu ne demek biliyor musunuz? Bu kalıntı üzerimizdeyken belli sayıda boss'u yenersek bu göz yavaş yavaş açılıyor arkadaşlar. Bu göz yavaş yavaş açılıyor ve bu kutsal kalıntıya dönecek. Kutsal kalıntıya döndüğü zaman da bize sanki şu tılsımların hepsini takıyormuşuz gibi yetenekler sağlayacak bize. Bunu kazanmamız gerekiyor. Bunu kazandığımız zaman da bir başarım kazanıyoruz. Şimdi ben bunu DLC bosslarında yapmayacağım. Gereksiz yere kendimizi zorlamaya gerek yok. O yüzden doğru gidiyorum birinci haritaya. Birinci haritadaki bosslar kolay olduğu için ben zorlanmadan bu bossları yenmeyi hesaplıyorum. Mesela bu kurbağaya girelim. Tamam mı? Bu kurbağaya girelim. Uzmanla girelim mi? <clears throat> Uzmanda yapmayalım ya. Zaten uzmanda bütün bossları keseceğiz. Oyunu bir de uzman zorluğunda bitireceğimiz için kolayda da yaparsanız arkadaşlar bu olmuyor. Yani normal zorlukta olması gerekiyor en az. Normal zorlukta girelim. Evet, bu merakla başladık. Güzel, elime sevdiğim bir silah geldi. Şu an üzerimde lanetli kalıntı olduğu için arkadaşlar bir canla başladım ve her seferinde her peri attığımda veya her deş attığımda, her silah değiştirdiğimde elime tamamen farklı bir silah gelecek. Rastgele gelişiyor bu olay. Peri atamadım. Şunu atabilir miyim? Tamam, bunu attım. Güzel. Şöyle bir tane süper kullanalım bakalım. Şöyle süperleri kullanalım. Gördüğünüz gibi tamamen farklı silahlar geliyor kendi kendine. Kendimi hala çelik sanıyorum ya. Bazen kendimi çelik sanıyorum. Kötü oluyor açıkçası. Ben yalnız peri atamazsam o makine etabını çok zorlanacağım. Öyle düşünüyorum. Phase'in bitmesi benim için çok iyi olur dediğim anda phase bitti. Şöyle geçelim. Bir tane peri atalım şimdi şuraya.
Evet. Kurbağalar geldi arkadaşlar. Zıplaya zıplaya ilerleyeceğiz. Umarım hasar yemem. Tamam. Şimdi ne gelecek? Boğa geldi. <clears throat> Güzel. Fazla zorlamaz beni diye düşünüyorum. Umarım. Umarım zorlamaz. Olduğum yerde durarak ateş ediyorum ve şu an hala bitmedi face. Sonuncusu kaplan olabilir. Gene boğa geldi. Tamam. Knockout. Güzel. Vallahi daha fazla peri atabilseydim canım çoğalacaktı ama daha fazla peri atamadığım için bir canla boss'u tamamlamak zorunda kaldım. Şimdi boss'u yendik, bir bakalım gözümüz açılmış mı? Hala açılmamış gözümüz. Botanik atağa girelim. Normal zorlukta botanik atağa yenelim. Evet, patates geldi şimdi botanik atakta. İlk önce crack shot'la başladık. Rastgele silahlarımızdan crack shot geldi. Şöyle bir tane peri atalım. Peri attığımız zaman gördüğünüz gibi kart dolmuyor. Çünkü 3 peri attığımızda canımız dolacak. Sanki can tılsımını takıyormuşuz gibi düşünüyor oyun. Bize o avantajı sağlıyor. Şöyle şuna da peri atalım. Harika. Evet, patates hızlı bitti. Soğana da saldıralım seri bir şekilde. İki tane kart kullandım soğana karşı. Hızlı bitsin. Evet. Git bakalım. Şimdi havuça şöyle saldırıyorum arkadaşlar. Çatır çutur vuruyoruz havuca. Canımız 3 oldu. Harika. Bu merakla saldırımızı vermeye devam ediyoruz. Damla güçlü bir silah biliyorsunuz. Damla ile vurmaya devam edelim. Evet. Havuç boss'unu da, asabi sebzeler boss'unu da bu şekilde geçmeyi başardık. Kalıntımızın gözüne bakalım. Evet, kalıntımızın gözü birazcık açıldı arkadaşlar. Gördünüz mü? Kalıntımızın gözü birazcık daha açıldı. Boss'ları yenmeye devam edelim. Gözü daha fazla açacağız. Şimdi burada dev mavi topa girelim. Dev mavi topu da yenelim. Selam veriyor. Şapkamızı çıkaralım. Biz de selamı karşılayalım. Şimdi şarj geldi. Bunu oynamak istemiyorum. Gerçekten zor bir silah. Güçlü vuruyor ama harbiden zor bir silah arkadaşlar. Şöyle. Aa, ne oldu? Crackshot'ım vardı benim. Crackshot'ımı kullanamadan. Şöyle perileri atalım. Şuna da atalım. Güzel. Tamam.
Bumerang oldukça fazla hasar veriyor arkadaşlar. Bu top büyük olduğu için. Şöyle vurmaya devam. Şöyle kaçalım. Bumerang gelmedi bir türlü ya. Bir tane daha bumerang gelse de. Neyse. Mezar taşı bölümüne geçiyoruz. Mezar taşı neyle oynayalım? Crack Shot'la oynayalım. Ama her dash attığımda tabii ki bu değişeceği için birazcık kötü olacak. Tamam, şöyle vuralım. <laughs> Vallahi her seferinde değişecek. Yapacak bir şey yok. Evet, gene Crack Shot geldi. Süper kullansam yok. Süperim zaten ikinci süperdi. Geçtik. Bu boss'u da böyle yendik. Şimdi göz birazcık daha açılmamıştır diye düşünüyorum. Gene de bir kontrol edeceğiz. Göz birazcık daha açılmamış. Burada bir boss daha vardı. Hildeberg boss'una girelim. Hildeberg boss'unu da yenelim. Ondan sonra ne kalıyor? Çiçek boss'u kalıyor. Çiçek boss'unu da yendiğimiz zaman göz birazcık daha açılır diye düşünüyorum. Şöyle perimizi atalım da. Periyi atarken silahımız değişiyor. <laughs> Bomba da işe yaramıyor açıkçası. Evet. Hildeberg şöyle koyuna dönüştü. Koyuna dönüştüğü zaman kartımı kullandım ve attı. O koyunun boynuzu neden bana değmedi bilmiyorum. Gene değmedi. Çok ilginç. Evet, şimdi değdi. Lan ne yapıyorum ben? Şöyle bir tane süper kullanalım. Hop. Temizleyelim ortalığı. Evet. Yeni şeklin ne olacak bakalım senin? Ok atan abi oldu. Az kala değiyordum gene. Hildeberg zaten zor bir boss arkadaşlar bence. Yani şu an bir de atışları tutturamıyorum. Arada bir silah bombaya geçtiği için kendi kendine birazcık sıkıntı oluyor benim için. Canım da zaten bir korkarak oynuyorum. Evet, şu an son phase'e geçti. Son phase'de o uzay gemilerinden hasar yemezsem olay tamam ya. Şöyle süper kullanalım. Evet. Şundan geçelim. Sarıya fake atalım. Geçelim. Kırmızıdan gene geçeceğim. Şu burnunu niye böyle uzattı ya? Hemen geçelim. Sarıdan geçmeyelim. Knockout. Tamam, güzel.
Evet. Ah çiçek kaldı. Ah çiçeğe girsem mi? Ah çiçek burada zor olabilir. Çünkü orada her türlü ben hasar yiyorum. Hani bir canlıyken hasar yersem boss'u sürekli tekrarlayabilirim. Bilmiyorum. Şu büyük kuşa gireyim. Büyük kuşu kolay yaparım. Bu kuşa girelim. Bu kuşu kolay yaparım. Şöyle başlayalım bakalım. Gel buraya. Silahım gene değişmiş, farkında değilim. Bomba atıyorum, görüyor musunuz? Tamam, iki can olduk, rahatladım. Evet. Tamam. Bu böyle kanatlarını atarken, tüylerini atarken biz de hemen dönüşelim süpere. Ben peri atamadım kuşa, gitti. <laughs> Kuş gitti. Kaçırdım, ıskaladım. Oo. Hasar yedim. O hasarı yemeye beklemiyordum. Şöyle geçelim. Tamam. Şuna da peri atamadık. Tüh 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 tüh. Hayal kırıklığı. Gene kullanacak bir tane bomba. Hemen peri atalım. Bana ateş ettiği zaman hepsini pembe atıyor bu ya. Hepsini peri atabilirsiniz. Bakın ben bir tane daha attım. Son phase'e geçiyoruz. Direkt ben süperimi kullanayım. Burada bomba olsun bakın. Bomba işime yarar. Şöyle süperimi kullanalım. Şöyle bombaya geçelim. Bize bir sürü gene hurda atıyor. Kılçık mılçık çöp atıyor. Hepsinden sıyrılması kolay. Şunu da kullanalım. Şu an phase boss bitmek üzere. Bit artık. Bit de rahatlat beni ya. Gerim gerim gerildim. Tamam. Puanım yükseldi. Bakalım. Gözümüz daha fazla açılmamış. Bir de uçak boss'u olan Cin'e girelim. Evet, Cin'e girdik. Hadi bakalım. İnşallah pişman olmayız. Cin'de peri atabileceğim çok fazla şey olacak. O yüzden Cin'den korkmuyorum. Hatta Cin'in benim için iyi olacağını düşünüyorum. Yalnız o mücevher niye en alta doğru gidiyor? Beni sinirlendiriyor. O peri atamadım ona. <laughs> Neyse. Bir tane peri attık. Canımız 2. Aynen bu şekilde devam edersek boss'u geçeriz. Şurada bomba değiştirelim.
Şöyle aynen devam. Bozmayalım. Güzel. Sütunları kıra kıra ilerleyelim. Aman diyeyim kafam falan çarpmasın bir yere. Ben burada kafamı çarpıyorum çoğu zaman. Güzel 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 güzel. Bu phase'i hızlı biçimde geçtik. Şimdi burada benim taktiğim var biliyorsunuz. En üstte durmak. En üstte durduğunuz zaman ve bomba atarsanız direkt bu cinin kafasına düşüyor. Ve phase'i hızlı biçimde bitireceğiz. Hadi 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 hadi. Tamam, bitti. Süperim de gelmiş. Süperimi direkt ben kullanacağım arkadaşlar kuklaya. Gel bakalım. Bakın bizi tarıyor. Kafasına ampul yandı. Mugman olduğumuz için Cuphead'e dönüşüyor arkadaşlar. Cuphead'in kuklasını getirdi buraya. Hop. Hemen geldik, süperimizi vurduk. Burada saldırılarını yapıyor. Dördüncü saldırı her zaman peri atılabilir bir saldırı. O bir tane daha. Bir tane daha peri attım. Güzel. Kart kullandım diye ay ona peri atamadım. Allah hasar yedik. O nasıl hasar yemek? Tamam, phase bitti. Son phase'deyiz. <laughs> Gene bir canla geldim son phase'de. Şimdi gözü nereden açılıyor göz? Göz nereden açılıyor? Heh, tamam. Göz oradan açılsın. Şu kartları kullanalım. Hadi bit artık lütfen. Heh. Güzel. Cin'i de bu şekilde yenmiş olduk arkadaşlar. Bir canımız kalmış. Dediğim gibi oldukça zor. Bu challenge. Bu başarımı almak zor. Bayağı bir uğraşacağız. Şimdi bakalım ne kadar açılmış. Bayağı bir açılmış artık. Yenmem gereken az bir boss sayısı daha kaldı. Kimi yensek? Burada metale girmek istiyorum arkadaşlar. Burada hani uçak boss olduğu için dediğim gibi uçak bossları bizim için kolay olacak. Peri atabileceğim çok fazla şey olacak etrafta. Mesela şuna şöyle direkt peri atarak canımı yükseltebiliyorum. Canımı yükseltmem, 2 yapmam beni psikolojik olarak rahatlatıyor. Şuna da bir peri atalım hemen. Yukarıya gidelim. Devam. Saldırmaya devam. Şunların arasından geçelim. Nasıl geçemezsin? Nasıl geçemezsin? Alt tarafı kırdık. Güzel. Şuna böyle güzel süper kullanalım. Bravo. Ama kalp kırılmadı hala. Tamam. Son phase'e geçtik arkadaşlar. Son phase'e geçtik. Şimdi son phase'e geçiyoruz. Şöyle kabine ateş edelim. Şöyle.
Şöyle. Tamam. Şu bombalar gerçekten insanı deli ediyor ya. Tamam. Evet. Bu phase de bitti. İki canla geldim. İki canla gelmem iyi aslında. Atabildiğim kadar periyi de burada atacağım. Canım çoğalsın. Canım çoğalması önemli. Çoğaldı mı? Canım hala 2. Bir tane daha atalım. Evet, canım 3. Mis gibi oldu arkadaşlar. Vallahi rahatladım. Rahatladım. Canımız 2 kaldı. Sorun değil. Bir hasar daha yiyebilirim. Zaten süperimi kullanacağım birazdan. Şöyle süper kullanalım. O nasıl süper kullanmak? Rezil bir süper kullandım. Aa, kafam da çarptı. Böyle bir tane daha süperim geldi Allah'tan hızlı bir şekilde. Onu da kullanalım da <laughs> ooo, işler iyice çığırından çıktı. Boss hala ölmedi. Tamam, öldüm. Evet arkadaşlar, Paladin başarısını bu şekilde alıyoruz. Şu an kutsal kalıntının gözleri tamamen, lanetli kalıntının gözleri tamamen açıldı ve kutsal kalıntıya döndü. Paladin başarısı nadir başarılardan bir tanesi, hatta en nadir oyundaki, çoğu kişi bunu yapmayı bilmiyor. Bu şekilde bu başarımı alabilirsiniz. Ne kadar zorlandığımı gördünüz yani, yapmak kolay değil. Bir canla bossları yeniyoruz ve silahları sürekli değişiyor yani istediğiniz gibi bir türlü oynayamıyorsunuz. Bu bölüm burada sona ersin, dursun. Çok fazla uzun bir bölüm değil ama yorucu bir bölüm kesinlikle. Kalan diğer bölümde en başa döneceğiz. Oyunu expert zorluğunda, uzman zorluğunda komple bitirip ana oyunu DLC değil bir başarım daha alacağız. Bu kadar. Söyleyeceklerim bu kadar. Diğer bölümde görüşürüz. Bay bay.